Yeri bilmek, göğü bilmek bir olur. Çabuk büyür, işte tez olur. Çakal gezen şu dağlarda gez olur. Gez
Bizim için çok heyecan verici bir e, an bu. E, yaklaşık kırk kişilik bir orkestrayla seyirci karşısına çıkacağız. Bugün burada ağzımızı açıp şarkılar söylüyorsak, e, bunları borçlu olduğumuz kahramanları, şehitlerimizi unutmadan yapacağız. Onların aziz hatıralarını anarak e, şarkılarımızı söyleyeceğiz. Bugün şarkılarımızı kendimize yeniden o insanları hatırlatmak için söyleyeceğiz. on beş Temmuz bir müdafadır. Halkın kendisini müdafasıdır. Kişinin kendisini müdafasıdır. İşte Çanakkale, Sakarya, Dumlupınar, ee, Eskişehir, İzmir, Kutülamare, Plevne, Medine müdafası. Bütün onlardan hiçbir farkı yoktur on beş Temmuz'un. Ne bir eksik ne bir fazlası vardır. Çanakkale neyse, İstiklal Harbi neyse on beş Temmuz'da odur. Akif'e bir cevap niteliğinde bir, bir eser yazmıştım. Hürriyet Çağrısı diye. Korkma diye başlıyor ya bizim İstiklal Marşımız. Biz de gençlerle birlikte korkmuyoruz demiştik. Bu sene şimdi onu icra edeceğiz sahnede. Ama bu yıl için yeni bir şarkım daha var. Müdafaa isminde. İnşallah onu da sunacağız.
Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm ölürüm, Türkiye'm.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
İstanbul'la alakalı jandarma e, Anadolu'dan Avrupa geçişlerini e, kapattı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir bölümünün darbe girişiminde bulunduğu iddiası var. Saat yirmi iki sıralarında.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
O odaya hiç girmedim.
O saate hiç dokunmadım.
İlelebe. Canlar can uğruna, can verdik yolunda, kırdım zincir. Duysun tüm dünya, duysun şimdi.